Ben Arisu, bugün sizlere Genshin Impact'ten Zhongli'nin hikayesiyle karşınızdayım. Zhongli nostalji bir havaya sahip, sakin, ketum ve nazik bir kişiliğe sahiptir. Vazifesinde sağlam bir duruşu sergilenmesine rağmen Zhongli'nin duygusal bir yanı vardır. Zhongli'nin geçmişte ve kültürü hakkında büyük bir ilgi, bilgi birikimine sahiptir. Çünkü toprak hükümdarı olarak uzun yıllar görev yapmıştı. Yediler gibi tanrılar uzun zaman önce ortaya çıkmadan önce olan bir tanrı olduğu için yaşadığı yaşadığı zengin deneyime ve yaşam tecrübesine sahiptir. Ayrıca Liyue'nun geleneklerine büyük bir saygı gösterir ve ekonomiye felsefi bir yaklaşımı vardır. Modest bir yaşam tarzı benimser ve burjuva görünmekten çekinir. Zhongli ödeme konularında genellikle Mora'yı unutur ve Mora'sının olmadığı halde büyük miktarda ödeme yapmaya kabul eder. Hatta bazen apaçık dolandırıcı olarak kabul edilen indirimlerden bile yararlanır. Wansheng cenaze evi veya Child gibi yakınlarına ödeme konusunda güvenir. Ancak hutao ile çalışırken onun çocuksu tavırlarından hoşlanmaz. Daha sonra Zhongli'nin bu savurgan tutumunun Mora'nın yaratıcısının olmadı, olmamasından dolayı olduğu ortaya çıkar. Gnosis ona istediği kadar Mora yaratma yeteneği ve yani Mora yaratma yeteneği verdiği için para sıkıntısı çekmemişti. Ancak ölümlülerle birlikte yaşamaya karar verdiğinden beri emekliliği için ne yapacağı veya Mora'sı olmadan nasıl geçineceği konusunda hiç düşünmemişti. Bu nedenle diğerlerinin Mora'sını rahatlıkla harcar. Geçmişi hatırlamaktan hoşlanan Zhongli, Liyue'deki eski hükümdarlar, eski hükümdar dostlarıyla içtiği Osmanlı şarabından çok sever. Deniz ürünlerinden hoşlanmaz çünkü geçmişte bir deniz yaratığıyla savaşırken halkına verdiği sözü hatırlar ve ancak ezilmiş deniz ürünü yemekten de bir sakınca görmez. Liyue geleneklerine göre Adeptus'u karşılamak ve Adeptus'u uğurlamak eşit derece önemlidir. Wansheng cenaze evi sahibi olan Hu ailesi yetmiş yedi nesildir bu alanda hizmet vermektedir ve cenaze törenleri konusunda uzmanlaşmışlardır. Ancak şu anda cenaze evinin müdürü olan Hutao, törenlerin ziyade ölümlerin de bu dünyadan uğurlanma sanatıyla ilgilenmektedir. Adeptus'ları uğurlamak için yapılan çeşitli törenler sırasında Hutao genellikle meslektaşı olan Zhongli'den yardım alır. Adeptuslar, Liyue'nin binlerce yıllık tar binlerce yıllık parçası ancak son üç bin yılda sayıları çok azdır. Dolayısıyla günümüzde tören ab ab adabının ilgili bilgileri yalnızca kitaplarda bulunur. Bu nedenle bu tür bir tören bir kişinin ömründe sadece bir kez tanık olabileceği nadir bir olaydır. En bilgili ve titiz araştırmacılardan biri, Wansheng Cenaze Evi'nin Adeptus'ta uğurlamak için düzenlediği törenlerde kusur bulamaz ve her detay, kıyafet, zaman, mekan, kullanılan malzeme, hava koşulları, tören süresi, ziyaretçi sayısı, ziyaretçilerin statüsü kadar mükemmel olmalıdır. Zhongli'nin insanlara onun yaşayan bir tanrı olarak tanımladığında sadece gülümser, hafızam güçlü, hepsi bu der.
Liyue'de ayrıntılara çok önem veren ve belirli konularda karşılaşması zor beklentiler olan insanlara müşkelpeset dener, denir. Oysa ki gerçekte herkesin meşkulpeset olduğu konular vardır. Bazı insanlar acı yemekten nefret eder. Bazıları balık sevmez. Bazıları tatlı tatlı olmayan tofuyu ağzına bile sürmez. Öte yandan Zhongli meşkulpeset olmadığı bir konu yoktur. Sadece en ünlü yıldızların rol aldığı operaları izler, beslenmek için en pahalı ardıç kuşlarını alır, bizzat mutfağa girip aşçılarına dolunay dolmasının aslını en uygun şekilde yapmak için gereken karides ve balık miktarını söyler. Zhongli'nin uzmanlık alanları modadan günlük eşyalara, şarap ve yiyeceklerden çay ve baharatlara, hatta bitki ve hayvanlara kadar uzanır. Aynı zamanda ticaret, siyaset ve uluslararası ilişkiler gibi konularda rahatlıkla tartışabilir. Yine de normal bir günde sana anlatacağı tek şey, tek şey gereksiz fakat ilginç bilgiler olacaktır. Zira böyle eğlenceli şeylerin seninle paylaşmaktan büyük keyif alır. Pazarlık olmadan alışveriş olmaz. Liyue halkı arasında genel geçen bir bilgidir. Bu satıcı ürün ne kadar överse övsün, ürün ne kadar kadim veya kıymetli olursa olsun fiyat dediği esnek bir kaynaktır. Pazarlığı ürünün fiyatının yarısını söyleyerek başlamak makbuldür. Öte yandan Zhongli'nin bir şeyi parasını öderken veya birini ödetirken asla fiyat etiketine bakmaz. Ürünü ilgisi çektiyse satıcının verdiği fiyat ne olursa olsun Zhongli'nin pazarlık etmeden ödeyecektir. Hatta bazen fazlasıyla öder durumunda kalmak daha doğru olur. Lakin her nedense Zhongli'nin yanında para getirmeyi sürekli unutur. Ucuz bir şey aldıysa zaten ona yardım edecek dostları vardır. Aldığı şey pahalıysa yine bir yolunu bulup o borcu sildirir. İçten içe yağcılık becerilerine gurur duyan tüccarların gözünde Zhongli pek tuhaf müşteridir. Oysa ki Zhongli'nin aslında paranın değerini gayet iyi bilir. Fakat halkının çektiği çilelerde de farklıdır. Gel gelelim yoksulluğun insanların yaşadığı sıradan bir hayatın gerçeği olduğunu anlamıyor gibidir. Belki yoksul olduğunu hayal edemiyor demek daha doğru olur. Hayret, böyle bir insan nasıl nasıl olur da bugüne kadar açlıktan ölmedi acaba? Zhongli'nin aç kalması mümkün değildir. Para konusunda endişelendiğini görünmemiştir. O yalnızca bu dünyanın ve yedi ulusu uğruna emek harcar. Zira Zhongli'nin parası da ta kendisidir. O Liyue'nun yöneticisi Rex Lapis yani Morax'tır. Yedi hükümdardan biri olan toprak hükümdarıdır. Teyvat'ın dört bir yanında kullanılan para yani Mora adını ondan almıştır. Gecenin çökmesiyle ve her daim hareketli olan Liyue'nun uyuması, uyumanın başlamasıyla Zhongli bazen dağın tepesinde durur ve kendi ellerini kurduğu bu şehri seyreder. Liyue halkı Rex Lapis'e pek farklı isim hitap etmektedir. İlahı kudretle Liyue'nun kanunlarının belirlediği biri sözleşme tanrısı olarak da bilinir. İlk Mora'ya basıp Liyue'nun tar- ticaret yoluyla güçlendirirken sonrasıyla tüccarlar ona ticaret tanrısı demeye başladı. Çok uzun senelerdir yaşadığı ve didiler arasında en yaşlı tanrı olarak En yaşlı tanrı olarak geçer ve tarihçiler tarafından tarih tanrısı olarak da anılır. Liyue Limanı'nın halkının binlerce yıl önce yaşamış atalarına ateş yakmak için taş taş üstüne yerleştirip ocak yaparlardı. Bu taşlar toprak elementinin bir nimeti olarak görüldüğü için toprak hükümdarına ocak tanrısı ismi verilmiştir. Diğer ülkelerde yaşayan insanlar genellikle ona Morax der. Liyue'nin halkı ise Rex Lapis ismini kullanmayı tercih eder. Yine de opera sevenler ve çocuklar arasında Morax'ın en sevilen yönü Liyue'nin daima muzaffer savunucusu, savaşçı tanrısı olmasıdır. Rex Lapis sokakta yolunu kaybedip rastladığı lezzetler üzerinde el yazını kazıyıp levhalar, bir zamanlar kendisinin bizzat savaşçı rolüyle yer aldığı ünlü opera, Liyue'nin hikayeleri ve masalları Rex Lapis tarafından ziyaret edilen insanlarla doludur. Liyue halkı için bu hikayeler birer gurur kaynağıdır. Liyue'nin limanının kurucusu olan Morax için sözleşmeler en önemli şeydir. Para takası ve tüccarlar arasındaki anlaşmalar gibi basit durumlarda Morax'ın kendi koyduğu kadim kanunlardan kadın kanunlara kadar şehirdeki yaşamın her yönünde sözleşmelerin etkisi görülür. Her gün teslim tarihleri, faturalar, teslimat adresiyle uğraşan tüccarlar için sözleşmeler en önemli standarttır. Nihayetinde Liyue'nin limanının can damarı olan bu hareketli ticaret ortamı ancak incelikli ve katı bir düzenle sürdürülebilir. İşte bu yüzden yedi yıldız yasasını çiğneyen kişiler mutlaka cezalandırılır. Amaç yalnızca Morax'ın ilahi hükümlerini korumak değil, Liyue'nin hayat damarını kaybetmesini önlemektir. Aradan geçen binlerce sene içinde Liyue'nin yedi yıldızının nesilden nesile değişen kadrosu kanunun yorumlamaya devam etmiş. Hukuktaki boşlukları doldurmak adına ufak düzenlemeler yapılmıştır. Tüccarlar henüz keşfedilmemiş boşluklardan Liyue'nin yedi yıldızı fark edip bir değişiklik yapana kadar yararlanmaya devam eder. Çünkü onların gözünde kanun yazmıyorsa mübahtır. Bu döngü devam ede dursun. Kanunen yapılan bu tarz düzeltmelerin derlendiği kitap çoktan iki yüz yetmiş dokuz sayfa olmuş bile. Bu kitaptan sorumlu olan Tingchan Ningguang, onarılması gereken yasaların hızla yamanabilir, yamanabilir ve gözünden hiçbir şey kaçmadığından gizliden gizliye Liyue'nin terzisi olarak bilinir. Lakin ölümlerin ve kanunların ne kadar karmaşık bir halde gelirse gelsin, Rex Lapis'in gözünde hepsinden daha önemli bir kanun vardır. Kim kimin sözünden döner ise o zaman yüzleşir ka- kayanın gazabıyla. Yedi hükümdarın arasındaki en kadim tanrı olan Rex Lapis ziyadesiyle uzun bir ömür geçirmiştir. Yine de hükümdarlar savaşının sona erdiği zaman sanki daha dünmüş gibi hatırlar. Son hükümdar kutsal tahtına oturmuş, savaşan tanrılar dönemine bir son vermişti. Dünyanın dört bir yanına dağılan yedi tanrı birdenbire çok farklı fakat hepsinin omuzladığı insanlara rehber olma yükünü taşıyordu.
Zaman geçtikçe yediler bir bir değişti. İlk yedi, geriye yalnızca hükümdar olarak Rex Lapis ve Rüzgar Hükümdarı kaldı. Rüzgar Hükümdarı olan Vurdum Duymaz Barbaros, Barbatos, yedilerin arasındaki en yaşlı ikinci tanrıydı. Barbatos, Liyue'nun ilk ziyaretinde ziyaret ettiği gün Rex Lapis'in onun ilahi görevle uğraşırken başının sıkıştığını ve yardım istemeye geldiğini sanmıştı. Barbatos, gökten ani bir esinti yere indiğinde toprak hükümdarı komşusu olan bu tanrıyı karşılamaya ve onun elinden geldiğini yardım etmeye hazırdı. Oysa ki rüzgar hükümdarı birdenbire eline bir şarap şişesi tutuşturur. Buyurun, Mondstadt'tan şarap getirdim. Tadına bakmak ister misin? Bu hükümdar, bir hükümdar bir şişe şarap getirmek için uğruna tüm görevleri bırakıp buraya gelmiştir. Rex Lapis'in içi, için akla hayra sığmayacak bir şeydi bu. Üstelik rüzgar hükümdarı Liyue'nin limanını sürekli ziyaret etmeye başlamıştı. Gelip etrafı geziyor, tuhaf sorular sorup duruyordu. Tıpkı içtiği şarap gibi sorduğu soruların ardı arkası kesilmiyordu. O günden sonra ilk yedili sık sık sürekli Liyue'ye gelmeye başladı. Rex Lapis beraber içtiği o şarabın tadını bugün bile hatırlar. O zamanlardan beri dünya çok değişti. Tanıdık gelen her şey mazide ve anlarda kalmıştı. Yedi tahtın ilk sahipleri yerini yenilerine bırakmış, masadaki yedi sandalyeden beşi artık boşalmıştı. Bu yeni hükümdarlar ise insanlara rehberlik etme görevini ihmal edecekti. üç bin senede bir en sağlam kayalar bile yıpranıp aşınabilir. Rüzgarlar ise bir daha dönmemek üzere esip geçmiştir. Bir gün kadim hükümdar çiseleyen yağmurların altında Liyue limanını gezerken bir tüccarın çalışan söylediklerine kulak misafir olur. İşini bitirdiysen haydi bir günlük paydos et. Rex Lapis'in kalabalığın içinde uzun süre bir kalır. Peki ya ben işimi bitirdim mi? Hükümdarlar Savaşı sırasında Teyvat'ın her bir yanını savaşın ateşiyle yanıp kavrulmuştu. Hem tanrılar kendi aralarında savaşıyor hem de sayısız şeytani yaratık kendi bölgelerini genişletmeye çalışıyordu. İşte bu şeytani yaratıklardan biri henüz yedilerden biri olmayan toprak hükümdarının başına bela olmuştu. Okyanusun kasvetli derinliklerinden çıkan bu korkunç yaratık süngerimsi bir deriye sahiptir. Kıvrak ve dokungaç, koparılsa bile canlı kalıyor. Üstelik kopan yerleri iğrenç, kıvımlı bir sıvı akıyordu. Aslında sadece bu kadarı bile onları bu dünyadaki en korkunç canavar olması için yeterliydi. Fakat en kötü kısmı daha gelmemişti. Bu canavarın en dehşet verici yapan taraf ufak olmalarıydı. En ince yarıklardan en dar köşelere bile sokulup yerleşebiliyorlardı. Hiçbir yer girilmeyecek kadar dar değildir.
Tahta masanın yaralıklarından, perdenin kıvrımlı kıvrımlarından, pencerenin kapının kenarından sıvışabiliyordu. Kitapların, fırçaların arasındaki boşluklardan bile sığmaya yeterliydi. Bir şey almak için elini uzatıp soğuk, nemli yapış yapış o yaratıkta temas eden bir sürü zavallı insan vardı. Bir çığlık atıp ellerini geri çekseler bile yaratık arkasında parlak bir iz bırakarak o kolları yukarı tırmanmaya başladı. Liyue halkının ısrarı üzerine Morax bu yaratıklardan kurtulmaya karar verdi. Ne var ki ülkeye musallat olmuş parazitlerin savaş meydanında düşmanlar gibi yok edilemiyordu. Bunların taş mızraklardan oluşan bir fırtına yaratıp bir yere yararak ve toprağın altını üstüne getirerek göndermek mümkün değildi. Yine sözleşme tanrısı Morax'tı. O sözünün eri olmak zorundaydı. Bu yüzden Morax şehirdeki tüm evleri teker teker dolaştı. Yaratıkların hepsini yakalayıp taştan bir hücreye hapsetti. Haşereler karşı verdiği uzun süre uzun süreli mücadele sonunda Morax'ın omuzundan büyük kalkmak ne demekmiş bir kez daha anladı. Yine de hem mücadelenin kendisi hem o okyanusun yarattığı akan iğrenç kokulu salgı tanrının hafızanın derinliklerinde iz bırakmıştır. Günümüzün fani Zhongli olarak etrafta tanınmadan dolaşırken bile o canlı kımıl kımıl oynayan deniz ürünlerinden uzak durur. Deniz ürünlü tofu gibi deniz ürünlerinin iyice dilinip doğranması için yemekler hariç tabi. Onlar her daim afiyetle yiyecektir. Zhongli'nin hem yönetmenin hem de yıldız olduğu veda ayini bittikten sonra Signora adlı Fatui habercisinin yanına gelir. Önceden imzalanan bir sözleşme gereği toprak hükümdarı Morax'ın Gnosis'ini almak için gelmişti. Gezginin ve iki Fatui'nin habercisi önünde Zhongli gerçekleri anlattı ve buz hükümdarı ile arasındaki sözleşmeyi, sözleşmeden bahsetti. Kendi deyişiyle bu onun tüm sözleşmeleri bitirecek sözleşmesiydi. Yine de sonuçları ilahi gücünü kaybederek Liyue'yi korumayacak hale gelmesi demekti bu. Bu bir sözleşme için fazla büyük bir bedeldi sanki. Ölümler arasında eşit takas ilkesinin sözleşmenin temelini oluşturur. Şüphesiz ki binlerce yıllık ömründe sayısız anlaşma yapmış olan sözleşme tanrısı böyle bir sözleşmeden elde edeceği çıkar, bir çıkar vardır. Böylelikle toprak hükümdarı sözleşmesinin karşılığı Gnosis'i teslim etti. Peki biz hükümdara ona böyle değerli bir şeyi hak karşılığında ne teklif etmiş olabilir ki? Umarım videomu beğenmişsinizdir. Lütfen abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Bunun için de gerçekten fazla emek verdim. İlk hikaye deneyimimde. O yüzden dolayı lütfen bana destek çıkınız. Ben biraz daha uğraşacağım bu tür şeylerle. E, yorumlar kısmında umarım beğendiğiniz, eleştirdiğiniz yerler varsa şey yapın. İlk defa diksiyon şey yapmak için ilk defa konuşmaya çalıştım burada. Umarım beğenmişsinizdir. Tekrardan like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. İstediğiniz bir karakter varsa yorumlar kısmında bu karakterin hikayesini söyleyin. Ben bu karakterin hikayesini en yakın zamanda yapmaya çalışacağım. See you.